Beklentin mi vardı? Biz dersini gördük. Ama kanka sen sağlık teknikerisin ya.
Yok abi.
Ee, yani. <laughs>
He, he, senin öyleydi doğru.
Oğlum sen sağlık teknikerisin.
Dönemi.
Ben düz lise mezunuyum.
Aynen. Bizde de lisede hiç yoktu yani.
Ya oğlum bak siz yani siz kendinizi geliştirmek için böyle bir şeyler seyrederken bize hocalar zorla Amir Khan izletiyordu.
Aynen aynen.
Abi onu bize de yapıyorlar.
Üç, üç avanak falan böyle hani.
Din dersinde P K izliyoruz ya.
Din, din dersinde.
Hayat başarıdan ibaret değildir. Mallarıyla övünen insanlar zaten maldır falan böyle, anladın? İşte bir tane herif var böyle. Bu saati ne kadar aldım biliyor musun? Gördün mü? Adam sana değer vermiyor. E amına koyayım, gidip adamın saatinin üzerine niye kahve döküyorsun deli bok? Ondan sonra gördün mü? Bu adam sana değer vermiyor. Dostluk, kardeşlik, arkadaşlık, öpüşelim.
Ne?
E şey böyle...
Ege bu sana bir teklifti.
Ha ta, tabii tabii Ege'ye her daim kapım açık da.
Ha.
Filmin anlattıklarını diyorum ya. Aa ben var ya böyle hani eleştiriyorum demeyeyim de kendimle aynı fikre sahip olduğunu düşündüğüm insanlarla sohbet falan ediyorum ya. Bir ara beni dövecekler. Ya ben, ben o potansiyeli görüyorum böyle hani.
Niye?
Beğenmiyorsan da saygı duya gelecek mesela. Ulan Hint filmine nasıl beğenmiyorsan saygı duy ya. Hint filmi ya. Ve kötü yani, açık ara film kötü. Geçen gün drone uçurmaya çalışıyordu.
Ne diyelim?
Uçuramadı, intihar etti. İşte Hindistan'da bir... Abi Hindistan dediğin ülkede adamlar... Ya çok özür dilerim de herifler fakir değil mi? Yani...
Abi şöyle
Fakir evet.
Fakiri çok fakir ama zengini de
söyleyeyim bak.
Bir şey diyeyim mi bak.
çok zengin.
Ee,
Gecekondu var. Mesela çok ünlü bir iç, e, bölgeleri var mesela. Gecekondu var. Arkada adamın holdingi var yani zengin adam. Öyle böyle yani.
Ya
abi
Aynen.
Altta fakirler, üstte zenginler yani.
kardeşim git ülkenin refah
Arka tarafta.
sana şöyle söyleyeyim.
seviyesini yükselt ya.
Ee, biz geçen sene İngilizce dersinde şey yaptık.
Kas sistemi yok da.
Ee, tüm sınıf işte Hindistan'ın bir şeyini araştırdı. Ben de ekonomisini araştırdım. Anlattık sınıfta falan. Hani adamlar şöyle kas sistemi var. Beş mi? Beş tane galiba.
Aynen, kas.
Beş kategoriye ayrılıyor. En fakirleri böyle inanılmaz fakir, en zenginleri ama çok zengin.
Öyle ya. Hintlilerde bir düğün oluyor var ya.
Öyle zaten evet.
Kadına ağırlığı kadar altın takıyorlar lan. O ne öyle?
Bu iş için uygun birini tanıyorum.
Düşünsene.
Erkeğe altın takılıyor mu ağırlığınca?
<laughs> Yok keşke takılsaymış. Seni direkt yollardık.
Kardeş bir giderim böyle Hindistan ekonomisi bir gecede zarara girdi falan.
Yok erkeğe erkeğe dini törenlerde makyaj yapıyorlar orada.
Aynen.
Abi kendi kültürleridir.
Böyle pudrayla bembeyaz yapıyorlar onlar.
Benim benim kültürlerine ettiğim bir laf yok da ne bileyim yani bize okulda niye bu izletiliyor kardeşim? Ben niye buna maruz kalmak zorundayım? Yani bu sizin zihninizi açan bir şey mi? Okulda hocaların öğret önerdiği kitaplara bakıyorum. İnan eğer böyle e, Cidden sonra en kalabalığı mı? Anlamadım kankam. Çin'den sonra en kalabalığı. Ulan dedim adam sesli harfleri şey yapmış.
Aynen.
Kalabalık ülke biliyorum da. Ya abi e, inan böyle hani okulda hocaların öğrettiği kitaplarla falan kalsan hiçbir şey öğrenemezsin.
Ah, umarım kamera ucuz değildir.
Yani böyle önerdikleri kitaplar bilmiyorum. Bence kendimizi geliştirmek için yeterli değil. İzlediğimiz film zaten yani ne anlatmaya çalışıyorsun kardeş? Adam geleceğinden kaygı duyuyor, tamam mı? Yani yetişkin insan, admin boş yapıyor beyler bu arada, çok takılmayın. Ya yetişkin olsun olmasın her insan geleceğiyle alakalı kaygı duyar abi. Ya geleceğe dönük, ileriye dönük yaşamak istiyorsa. Ya sen bunu o filmdeki hani bir tane elemanın böyle e, ne bileyim söylediği birkaç söze mi şey yapıyorsun? Garip ya.
Yani ya herkes neticede kendi hayatını kendi yaşıyor. Bir yerden sonra zaten o filmler, diziler, izletilen her şey saçma geliyor. Kendin yaşayıp öğreniyorsun her şeyi.
Ama senelerdir aynı şeyin izletilmesi.
Abi bize de aynı şeyleri izletiyorlar öyle söyleyeyim hani. Aramızda ne kadar yaş var?
Oğlum ben liseyi bitireli altı sene falan oldu lan.
Biz izlemedik ya.
altı altı.
Bak onun sebebi şey basma kalıp aynı kafada insanlar üretmek. Aslında onun tek sebebi
Abi.
Garip ya.
Bize izletilmedi ha hiçbir şekilde.
o.
Ee, Enes Ali selamlar abi, bu ilk bağışım, iyi yayınlar.
Bize izlettiler.
Hearts of Iron dört geçecek misin demiş. Olabilir. Teşekkür ederim desteğin için. Ve Mehmet Gamer, eğer gamer sizseniz Twitch bu zor gününde yayının başında olmanız törelerimize uymaz. Yok eğer gamer ben isem size emrediyor demiş ama emredememiş. Kanka
Emre diyor.
Devamını biliyorum.
ya artistlik yapamıyorum burada değil mi? Öyle mektup yazmaya benzemiyor kanka.
Emre diyor.
Gel yayının başında dur demeye <laughs> benzemiyor öyle. Çünkü onda karakter sınırı var. Ya adamlar da diyor ki bir liraya da bu kadar kelime yazdırırım kardeşim, anladın diyor.
Tabii canım.
Bunun şeyle alakası yok bu arada. Yani bağışın meblağıyla alakası yok inanın eğer.
Ya bağış farkı yok ya. Aynen.
Karakter sınırlaması her türlü var.
Her türlü aynı o sırrında ama.
Ya her türlü aynı. Ben o zaman bir on lira atayım burada hayat hikayemi anlatayım falan, yok kanka öyle bir şey.
yüz elli dokuz muydu neydi galiba?
Aga be yapaydık iyi olurdu.
Aga be. Tam atıyordum.
Aynen.
Haydi.
beş yüz liraya hazırlamıştım abi şu an.
Haydi. Kendi kendimizi şey yaptık. Birader bu haritaya iki karakol koymaları harbiden gücüme gitti.
Sen Reaper'ın yazdığını oku ya. Tam şu son yazdığını bir oku bence.
Görmedim ki. Kanka ortaokuldaki bilgiyi yüklüyorlar. Evet okuyamadım. Kaçtı.
Ortaokulda bilgi yüklüyorlar.
Söyleyeyim mi ben?
Lisede yok o değildi diyorlar. Üniversitede her şey yalandı diyorlar.
Aynen.
Gibi.
Aslına bakarsan birebir öyle yapıyorlar ha.
Aga be Oğuz. Hayat hikayem on T L yetmez ki diyor.
Ha, adam be. Harbiden yetmez.
Aga be.
Yakılır. Bugün de adaşıma yakalım.
Ana karakol burası mıydı?
Oğlum burada bir yerde
Yanlışlıkla ana karakolu mu temizledin?
galiba burada bir yerde bir güç var. Ana karakol olduğu belli ama ya yukarı çıkmayı engelleyen şeyler falan var. Ya muhtemelen esas boss fight buralarda dönecek.
Aynen. Arada hafif bir kasma oldu gene değil mi?
Buranın
Burası <laughs> aynen abi.
Allah.
Ana karakol bura galiba.
abi bizim iblisler iş yapacak mı artık?
Onlar bence şey yapmak için abi ya.
Ya hitbox tutsun diye mi?
Böyle yani oyalamak için falandır herhalde.
Şey onlar canım, bodyguardlar yanında duruyor yetiyor.
Mermi süngeriler bence ya.
Yani.
Bence mermi süngeriler. Başka bir olayları yok.
Abi yanımızda durayım yeter yani. Korkular yetiyor.
Nereye koydunuz acaba drone'u? Aşağıda değil çünkü.
Saklamışlar tabii.
Kanka drone yukarıda ama her yerde elektrik kablosu var. Ne yapacağız?
Olduğu kadar be.
E çarpılıyorum ben buraya girince.
Karşıda yukarıda diyor Deniz Alp ama.
Şey alsan, dumanı alsan dumanla içinden geçemez misin?
Zannetmiyorum.
Hmm.
Kır elektriği diyor Deniz Alp abi.
Hı. Orada onun bir şeyi vardır elbet.
Elektriği mi kırayım?
Güç kaynağı bir şeyi vardır. Ya da şu karşı yüksek çatıya çık oradan aşağı salın belki şey yaparsın.
Bunun elektriği nereye bağlı ki?
Abi Vice City ne oldu?
Devam ediyor arada sırada.
Arada sadece yılda bir falan böyle.
Abi yalnız bak burası katman katman şey.
Harbiden bir on gün falan oldu girmeyeli.
Yani buranın elektrik santrali olduğunu zannetmiyorum ben ya.
Hmm.
Yani bilmiyorum buranın olayını. Acaba aşağılarda bir yerde bir güç çekirdeği falan mı var?
Normal kırılmıyor mu?
Ha, şeyi demeye getiriyor herhalde Deniz Alp. Ee, biraz o elektrik tellerine falan sıkarsan kırılması lazım demeye getiriyor.
O elektriği kesemezsin diyen var ama.
Hı hı.
Bence na mümkün abi, bu elektrik kesilmiyor.
Orada boss fight olacak diyorlar ya asıl.
Aynen son final görevi binasını kesemezsin diyor. Final görevi binası.
Seni o elektrik tellerini ring olarak kullanıp sıkıştıracak mı herif? Ne yapacak orada?
Bilir ha.
Abi bilmiyorum.
Görev yeri.
Seattle'dan hemen ayrılmalısın.
Görev yeri olabilir bu arada.
Evet, görev yeri oraya. De ben görevle ilgilenmiyorum.
Ha.
Burada bir tane güç parçacığı var. Ben onunla ilgileniyorum.
Unut. Sen o güç parçayı orada unut yani.
Yukarıda değil aşağıda diyen var.
Yo aşağıda da değil.
Yani unut oradaki.
Jeneratörlere kır diyen var.
Yo kırılsa gösterir ya.
Hmm.
Belki de son görevden sonra falan mı? Oyun açılıyor mu sonradan yan görevleri yapmak için vesaire.
Ha, bilmiyorum, bir puan beni çok... Ben aslında fullüm ya, hiç uğraşmama bile gerek yok. Etraftaki birkaç şeyi yok edip şey yapayım. Bölge çatışmasını arayayım. Abi şu ilerideki kameralar falan duruyor. Ben burayı kırmadım mı ya? Ben burayı patlattım.
Şu sol taraftaki büyük binanın çatısına çıkıp oradan aşağı atlasana. Belki şey yaparsın. Orayı tutturursun tepesine.
Ben oranın o şekilde geçilebileceğini zannetmiyorum ya. Ve her katta var böyle. Her katta bağlı.
Yok, o yanlış bina yalnız. Öteki taraftakiydi.
Denizel bir şey diyor mesela yüzde yüz için lazım diyor.
E, yüzde yüz bitirmek istiyorum da.
Ondan o, o olur belki.
Yani neyse salla ya. Bitiririz bir ara, ne yapalım. Direkt bölge hesaplaşmasını mı açsam yoksa gizli ajanları ve ses kayıtlarını falan toparlasam mı? Aslına bakarsan ses kayıtlarını garanti toparlayacağım çünkü o ses kayıtlarında falan bayağı bir şey anlatıyor eleman.
Ses kayıtlarını toparla ben. En son gidersin bölge konuşmasına.
Aydınlatıyor beni herif ya orada. En azından gitmeden önce bilgi sahibi oluruz böyle gireceğimiz fightlara.
O binayı görevde yıkıyorsun diyen var mesela.
Oh, çok özür dilerim Dup.
Kameraları falan kırayım da. Ya zaten yüzde yüz olmasına gerek yok. Böyle etraftaki engelleri kaldıralım. Bölge hesaplaşmasında sıkıntı çıkartmasın.
Hmm.
Ama ben böyle şeylere takılırım ya. Alınsaydı iyi olurdu. Musa bir kahve yapsa tabii daha iyi olurdu ama.
Aga be.
Hemen iletelim.
Ege Musa Discord'da mı?
Bir
Değil abi.
Dur ben yazayım bakayım.
dakika. Ee, değil galiba. Değil.
Zaten olsa da çevrim dışı görünüyor abi.
Ya uyuyor olabilir ya.
Kardeşim uyuyup uyumadığını bilmiyor. Aynı evde yaşıyorlar bir de.
Şey ya.
Lan ne bileyim.
Yan odada uzat kafayı bak.
Oho, olay budur be.
Abi senin normalde bulunduğun oda salon değil mi?
Evet salon. Evet.
Peki şunu merak ettim. Salonda iki yatak ne arıyor? Siz salonda mı yatıyorsunuz normalde?
E aynen, genelde salonda yatıyoruz. Sıkılırsak öteki odada, salonda.
Ha.
Ya şimdi misal şöyle düşün.
Düşünemedim kanka, bir saniye.
Abi yatak olsa Ankara'ya geldiğimde gelirim yalnız.
Hı.
Gel kanka gel.
Yatağın boş olmasına gerek yok ki.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Orayı karıştırma.
Ne kadar da komik.
Orayı karıştırma. <laughs>
Ya arkadaşım ben kahve istiyorum, kahve kahve.
Aha. Hadi Ege. Adam kahve istiyor.
Samet abi.
Yapıver bir zahmet.
Musa'yı arasana zaten.
Ağla abi.
Hayda.
Kör oldum başarımı mı?
Musa arıyor oğlum.
Numarasını at. İşte numarasını at arayayım.
Hı.
Abi kör oldum başarımı kazandım az önce. Haritadaki bütün kameraları kırmışım.
Tamam sen. Ege. İşte Ege.
Hmm.
Anime düştü.
Düştü mü? Birazdan izlerim.
Hain ya, tam hain ya.
Ne yapayım? Yayını mı izleyeyim? Allah Allah.
Ben yandan izleyeceğim. İkisini bir izleyeceğim yani. Yayının sesi zaten kapalı.
Daha neler? Aa tamam o zaman. Gerçi kapa ya. Cisco reklam falan atar. Aman aman.
<laughs> Aboneyim. Reklam gelmiyor.
Şişko mu? Benim kemiklerimin iri olduğunu biliyorsun bir kere.
Oo.
<laughs>
Tabii canım biliyor ya.
Ege'de, Ege'de mık olmuş.
Ya hep öyleydi, içinde saklıyordu.
Ortam ortam bozuyor yazık çocuk.
Yok ben hep ben abi ben mod olmadan önce bile diyordum sana.
Sen bana şişko demiyordun kanka bu arada.
Pis Cisco diyordum hem de.
Haydi.
Hmm. Demek ki sen yokken giydiriyormuş sana.
O zaman Ege sandığımız kadar masum değil.
İki günde unuttu her şeyi Allah Allah.
O zaman Ege sandığımız kadar masum değil.
Seven Ege seven adam unutur. Çaktırma.
Aga be. Of özür dilerim. Yaktım soğan. Ve bir dinlemeyip grafit yapıyor orada.
Aynen.
Ne yapabilirim?
Aşkımız yalanmış be.
Oo.
Aşkımız mı? Kabul ediyorsun demek. Sivilleri öldür. Ya ne yapacağız sivilleri öldürüp? Keyif vermiyor artık sivilleri öldürmek.
De.
Neon gücüyle de çıkılmıyordu değil mi ya?
Cennetlik misin anasını satayım.
Grafiti efsane olmuş yalnız. Neon gücüyle de çıkılmıyordu galiba oraya. Şuradan neon gücü çekip çıkmayı deneyeceğim de. Muhtemelen neon gücüyle de çıkılmıyordu. Haydi gizli kamera. Nerede bu gizli kamera?
Hayda Yasin niyeti bozdu.
Parkın orada. Samet Ege reşit olsun. Sen Ege'yi ben Çinko'yu alayım. Bir Hollanda'mız var he. Kanka.
Ege.
Hmm.
Şu animede aynı e, Loli komutan var ya, onun arkasında bir tane sapık sarışın var. <laughs> Onu aynı eraya benzetiyorum şu an.
Çok konu dışı oldu değil mi?
Evet.
İzlemeyenler şu an
Biri bizi gözetliyor kupasını mı kazandım?
Kim sizi gözetliyor hacı dayı?
Bu arada öyle bir program vardı ha.
Bütün şeyleri kırdım.
biri bizi gözetliyor evi miydi?
Hı. Eskiden çok iğrenç şeyler vardı ya.
Evet evet felaketti on.
Abicim sessiz olun. Şurada iki drone alıp gideceğim. Eski hevesim yok artık. Her şekil şükür yapanı öldüresim yok.
Aga be. Aga be.
Öldürmekten sıkıldı adam ya.
Ne oldu sana?
Net sıkıldım bu arada öldürmekten ya.
Evet artık iyiye dönüyoruz şimdi hadi bakalım.
Ya iyiye dönmüyorum da umursamıyorum diyeyim ya.
Ya onu anladım hayır. Ben öyle diyorum işte yani iyiye dönüyorsun yani vurmuyorsun ya ondan öyle dedim.
Bahsettikleri animeyi ben de bilmiyorum. Ee, Q T R muhtemelen o şeyle alakalı bir durumdur dostum ya.
Sen sevmezsin gram var.
Ee, oraya geçilmemesinin sebebi senaryo ile alakalıdır büyük ihtimalle. Yani mecbur orada senaryoya uyup geçeceğiz. Senaryoyu halledip geçeceğiz. E, çünkü başka bir geçiş imkanı vermemişler. Daha önce bu elektrikli telleri falan göstermediler. Göstermedikleri için nasıl şey yapılacağını da bilmiyorum. Nasıl kesileceğini de bilmiyorum. Ya da kesilebiliyor mu onu bile bilmiyorum. O yüzden mecbur şey yapacağız. Ya yapabildiğimizi yapıp yapamadığımızı artık
Bir yemeğe kaçtım ben gelirim. Hadi iyi yayınlar.
afiyet olsun Şahin'im.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Olayı kısaca anlatırsam ee, kanka dünyada süper gücü olan insanlar var ve millet bu insanlardan korkuyor, süper gücü olan insanlardan. Bunun üzerine bir birim geliştiriyor ve süper gücü olan bütün insanları topluyorlar. Ee, ama bir gün bu toplanan insanların toplanan insanları taşıyan vagon e, ya da araba kaza yapıyor ve elemanlar serbest kalıyor. Biz de orada süper güçleri kullanabildiğimizi anlıyoruz. Ondan sonra da olaylar öyle şekilleniyor yani. İstersen iyi tarafı, istersen kötü tarafı seçip lambur lumbur şey yapıyorsun. Ben kabataslak anlattım Deniz Alp'im ya. Bu arada ses kaydını bir iyice şey yapacağım, iyice bakacağım. Merak ediyorum gerçekten ses kaydında ne var ne yok.
Çünkü geçenki ses kaydında şey dedi. Yani e, bunların hepsi planlanmış bir şeydi. Eugene'i falan eğitiyordu. O e, işte uyuşturucu satıcısı, uyuşturucu satıcılarını öldüren kızı bizim Quinn'i falan eğitiyordu. Böyle bütün adamları eğitip sokağa salmasının bir sebebi olmalı, anlıyor musun?
Fena değil.
Ya gerçekten insanlara konduitlerin, süper gücü olanların korkunç yaratıklar olduklarını göstermek ve varlığını sorgulatmamak için böyle bir şey yaptı ki ilk akla gelen ihtimal bu. Ya da diğer konduitler de onlarla işbirliği içerisinde, bilmiyorum. Akla gelebilecek tonlarca senaryo var. Gerçi ben konduitlerin onunla işbirliği içerisinde olduğunu zannetmiyorum ama tam azaldığı yeri bir bulabilsem. Ağacın dibinde bir yerde ses kaydı ya.
Ne kadar gücü barındırabileceğini merak ettin mi? Augustine diyor. Curdun Cay'den her seferinde kaçabileceğin düşüncesini sindiremiyor. Burada sürüyle farklı konduit var. Seattle'da gördüklerinle sınırlı değil. Cam, tel, kağıt. Anlayacağın liste uzadıkça uzuyor. Curdun Cay'e gelsen neler olacağını düşünsene. Bütün bu güçleri aldığını bir düşün. Dönüşeceğin şeyi. Bu beni bile ürpertiyor. Eminim Augustine'in ödünü koparırdı.
Oo. Bak ee, eleman ne diyor? Yasin'im görüşürüz, dikkat et kendine. Abi eleman ne diyor? Bu senin alabileceğin süper güçlerin bir sınırı yok. Hani milleti bu içeride tuttukları Curdun Cage dedikleri yer var ya chat. Orada böyle bir ton konduit var o ve o konduitlerin gücünü almamdan e, Augustine öylesine tırsıyor ki, çünkü hakikaten öyle düşünsene. Biz aslında böyle Augustine'i avlamaya çalışacağımıza gidip e, teslim olmuş olsak ve şey yapmış olsak dünya kadar süper gücümüz olacak. O yüzden bizi içeri almak istemiyorlar. Çok değişik bir senaryo ya. Harbiden. Yani öyle alelade bir şey değil. Üzerine durup düşünülmüş. Ve bu benim hoşuma gitti.